Selam dostlar, ben Doğukan. Bugün Minecraft'ta Modlu Minecraft'ın ilk videosuyla hepiniz hoş geldiniz. İlk videosuyla karşınızdayım. Bugün modumuz ne? Minecraft Aile Modu. Şimdi bu modda ne yapıyoruz? Bu modda bildiğin özet geçeyim. Evleniyoruz, çoluğu çocuğa karışıyoruz, dede oluyoruz. Yani çoluğumuz çocuğumuz da evleniyor. Sülale. Amacımız o. Yeni bir base yapmak. Yine köyün içinde tabii. Köylüleri evlendirmek. Ben de köyden biriyle evlenmek istiyorum. Öyle böyle derken oyunu içinden geçiyoruz. Cumhurbaşkanı, başbakan her şey oluyoruz galiba. Öyle şeyler vardı. Ben bunu oynadım yani. İlk oynayışım değil. O zaman şimdi bir köyü yağmalayalım. Hani alabildiğimizi alalım. Çok bir şey yoktur ama bu köy güzel ha. Vallahi bak bu köy güzel. Samanlar var. Tamam, tarla var. Zaten bu köyde yaşarsak eğer ki köyün konumu da güzel. Yani ben bu köyü beğendim. Başka köyler arar mıyız bilmiyorum. Belki arayıp oradan köylü buraya getirebiliriz ya da bunları üretiriz, çoğaltırız. Üretmek biraz garip kaçtı ama. Abi sandık hiç yok ama. Böyle olmaz. Buraya da ağaçtan girilir. Örümcek falan tırmanır. Bir tane sandık bulaydık iyiydi. Aha bulduk. Patates verdi. Tamam, en azından ekeriz patatesleri. Şuraya bir spawn point alalım. Zaten köyde bu doğduk. Şimdi köyün içindeki ağaçlara dokunmak istemiyorum. Uzakta da ağaç yok ama. Bak mesela bir gelelim. Bu, bu kim?
Hello.
Erman. Böyle konuşabiliyoruz. Sohbet ediyoruz.
Hi.
Etkileşim diyoruz. Hediye verebiliyoruz. Sarılalım. Görüşmeli uzun zaman oldu diyor. Daha ilk defa görüştük be kardeşim. Tam burada da küçük bir madenimiz varmış. O zaman başlayalım. İlk başlar klasik Survivor taktiği. Bu arada modumuzda ağaç kırma modu da var. Yani çok mod yüklemedim. Oyunun akışını bozmasın diye üç dört tane var. Hemen başlayacağız zaten. Şimdi hemen ilk amacı, ilk baştaki amacımız taş kazma yapmak. Onun haricinde sonra taşlı şeylere gideriz. Yani şimdi bundan sonra taş kazma. Ama köyün de çok içinde de bozmak istemiyorum. Biraz uzaktan yapayım. Bak. Yani köy güzel. Bu köyü biz base'e çeviririz. Etrafını sararız. Düşmanlara, baskınlara karşı. O yüzden bak burası güzelmiş zaten. Hemen buradan alalım. Keşke crafting table'ı da alaydık yanımıza. Ya, şimdi çok uzatmak istemiyorum. Hani videoları. Yani yine konuşurum. Ben yirmi otuz dakika yaparım ama onu ben keserim herhalde. O kadar uzun atmam. Ya daha önce bir bak kanalım vardı ama yeni kanal açmak istedim. Hani ona bayağıdır video atmıyordum. Hem de bu modu daha da iyi öğrenmiş olduk. Daha da güzel oldu. Şimdi bizim yer nereydi? Neredeydi?
Bizim yeri kaybettik mi? Bulduk, tamam. Şimdi buradan biraz kazma şey taş kazalım. Güzelce böyle bol bol taşımız olsun. Sonra taş ekipmanlar yapıp madene mi gireriz? Ufak bir ev mi yaparız? Bilmiyorum. Akşam oldu mu çünkü tüm yataklar doldur tahminimce. Hazır patatesimiz falan da varken tarla da yapabiliriz. Hani yemek sıkıntısını en azından et bulana kadar çözebiliriz. Bu arada köpek de bulsam, kurt da bulsam çok iyi olur. Tadından yenmez var ya. on numara beş yıldız. Kömür de bulduk, güzel. E şimdi ben böyle konuşurum ama buraları hani çok göstermem. Bu ilk bölüm diye kesmem ama ondan sonrasını keserim ya da hızlandırırım. Ona bir ayar çekeriz. Abi Minecraft oynamayı oynamayı unutmuş muyuz yoksa? Biri de demiyor ki şu crafting table'ı niye uzağa tuttun? Ya da var ev, e, tahtam var, nereye götüreceğim? Yapaydık. Şunu da şöyle atalım. Şimdi balta kestik. Balta yaptık. Ağacın şeyini göstereceğim size, modunu. Başka ne yapalım? Bir tane daha kazma yapalım. Çubuğumuz vardı. Tarla bir tane daha yapar mıyız? Yaparız. Kürek de yapalım bir tane. Tamam. Şimdi bir düzene oturtalım. Ha, tamam. Bunu da alalım. Şimdi yemeğimizi de yedikten sonra patateslere ekecek bir yer var mı? Tarlalara ekebiliriz. Mesela bu ağaçları kırsam mı? Bu ağaç eve zararı var mı? Bence bu ağacı kıralım. Bak göstereyim size de. Mesaj geldi. Bildirimleri hemen telefon sesi alalım. Böyle modun kolay yani. Yani bu Minecraft'ın direkt kendisinde de olması lazım aslında. Yani köyde çok ağaç olmasını istemiyorum. Mesela şurada ağaç olması mantıklı mı? Değil. Bunu kır abi. Domuzu da beslemeyelim lütfen ya. Bunları kıralım, bunları alalım. Kapı nerede burada? Aa, bunun kapısı yok mu? Buraya kapı yapmışlar herhalde. Bir an yapmadığını sandım. Köyde ağlayan var. Gidelim bir köyümüzü dinleyelim. Neden ağlıyorlar bakalım. Golemi de öldürmeyeceğim. Bunalımdaymış. Konuşalım. Sohbet edelim. Buralar sokak kedilerine birine evlenmek istiyordum ama zaman çok meşgulüm. Ben senin için bulurum da.
Hi.
O, o kadar da olmuyor zaten. Hani buluruz da biz evlat ediniriz. Şimdi yemek sıkıntımız çok yok aslında. Samanlar var. Tarlamız var. Koyun var. Kendimize bir yatak yapabiliriz. Ha, kedi de bulduk. Kedi de bulduk da Tamam. üç tane yün aldık. En azından yatağımız hazır. Şimdi bir eve şimdilik yerleşelim. Zaten bu hani çok da uzun olsun istemiyorum. Giriş videosu. Ne yapıyor kız? Bakalım. Bekarmış. Tamam, vücut yüzde yetmiş yedi genişlik falan filan. Sarılalım. Bize şey dedi. Bizi sevmedi. Bize bir güzel kız lazım.
Hello.
Mesela tembelmiş ama yavaş. Ben de tembelim. İki tembel bir ipte oynayamaz. Sarıldık. Tamam, beş oldu. Şimdilik yeter. Abi çok ağaç olmasın bak. Çok ağaç istemiyorum köyde. Ana gittik bak. Ne yok ettik. Tabi bu da buna bağlı olduğu için şimdi kırılmadı da. Heh, böyle kırıldı. Şimdi bu fidanları da ekelim. Uzağa. Kediler var. Havada kararıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Şurada farklı biyom var. Oraya da gideriz. Burada ne var? Ha, dağ mı? Başka kale modu var mıydı? Ben de bir ara önceki kanalda attığım videoda yüklemiştim. Ama ondan sonra hatalar falan oldu. O yüzden vazgeçtim. Şu an sildim ama yine de yükleyebilir miyim diye düşünüyorum da farklı şeyler bulsam ekleyeceğim zaten. Bu arada bir nokta yirmi nokta bir sürümünde oynuyorum. Daha yenisinde çoğu mod yoktu. Yeni sürümlerde. O yüzden ben biraz uzaklaştım yeni sürümden. Şunları da ekelim buralara. Tam madene girer miyiz? Madene de gireriz aslında. Ama bize önce bir güzel bir eş bulmak lazım. Yavaş yavaş yolunu yapmamız lazım. Çünkü önceden evlenelim hızlı hızlı. Sonra çoluk çocuğa karışacağız. Köyün nüfusu da az bu arada. Bak burada da maden mi var? Bu arada inventory pet modu da var. Sandık bulursak çıkabilir. Şuradan kömür bulduk. Kömürümüz varmış zaten. Hemen dördüyle de meşale yapalım. Meşale elinde tuttum, ışık gelen modu istemedim. Bu kömürleri kıralım. Kömürler lazım olacak. Da bu ne böyle abi, çok kömür çıkmıyor. Bunu okuyayım. Şurada varmış biraz bak. Bu biraz şeydir. Derindir. Damar. Damarlı kömürümüz var. Şimdi güzelce ilk bölüm o zaman bir maden yapsak mı? Çok uzun olur mu? Ne yaparız bilmiyorum. Ama ilk bölüm bir köyü tanıyalım. Aynen gidelim şimdi kömürleri kırdıktan sonra bir köylülerle sohbet edelim. Bizi bir tanısınlar.
Yarın öbür gün köyün muhtarını bir tanısınlar. Sonra başbakan falan oluyordu. Görevler vardı. Kütüphaneci falan yapıyorduk. Bir şeyler oluyordu da yavaş yavaş yaparız. Yani çok hızlı hızlı gitmeyeceğim bu bölümde. Yani bu seride. Bu arada bundan sonra hani bu kanalın amacı Minecraft modlu. Yani modlu Minecraft'ın tüm modlarını deneyeceğiz. Korku modu olsun, normal modu olsun. Onları yavaş yavaş deneyebiliriz. Şimdi hava kararmış. Hemen şu yemeği de yiyelim. Şimdi nerede kalsak? Bir ev vardı, üst katı vardı. Üst katta yatabiliriz. Şuydu. Bu mu? Bu evin üst katına yerleşebiliriz. Aha, iki kişilik ev. Bu bizim konuştuğumuz. Konuşalım. on bire yükseldi. Bir hikaye anlatayım mı? Anlatmayayım şimdi, bunlar şey düşer. Aynen, bu bizim çıktığımız ev. Yatalım. Sabah olsun hemen. Bak bu modun ismi de bu. E şimdi bunlar da köyün muhafızları. Bak bu güzelmiş he. Bu güzel. Pembe pembe yüzü var. Ben pembeyi severim kadınlarda. Gözde mözde pembe mantıklı değil de ama güzel bak. Üzüntülüydü. Sarıldık biraz. Şimdi biraz bizim bunlara bol bol ganimet bulmamız lazım. Altın, elmas. Zaten yüzük yapmamız lazım ki onlardan öyle şeyler çıksın. Bu arada evlendirebiliyoruz demirlerle. İki tane demir, şeker hastasıymış bu. Saçı da yok. Kanser herhalde. Ticaret dedik mi patatesle zümrüt veriyor. Bunda ticaret seçeneği var mı?
Hello.
Varmış. Bu da bak güzel şeyler veriyorlar. Bunları konuşabiliriz aslında.
Hi.
Ama bunlarda ticaret yok. Bu köyün nüfusu az.
Hi there.
on kile. Ha, bak zümrüt mantıklı. Ama işte uf üf. Ama işte şey olmuyor. Neydi onun adı? Lan kız ne yürüyorsun burada? Hediye veremeyeceğim sana da sohbet edelim. İyi bak bununla yavaş yavaş gidiyoruz. Ama bu mu o pembe gözlüm? İsmi neydi onun? Bunları da evlendirip çoluğun çocuğunu da Acun Ilıcalı versiyonu gibi yanlayabiliriz. O da olabilir. Tamam yani şu anlık durum bu. Şu ağacı da kıralım. Köyün içinde çok ağaç olmasın ya. Görüntü kötü oluyor. Bu olmuş mu? Bu olmamış. Tabii şuradaki olmuştu galiba. En azından ekelim, patates ekelim. Evet bunlar olmuş. Birazcık patates ekelim.
Bu burası patates yeriymiş zaten. Bu gübreye ne koyuyorduk? Bakalım şu buğday tohumundan mı koyuyorduk? Bunu koyuyorduk. Bunu otomatik ekiyordu galiba. Şunları düzeltelim. Şuraya da bir patates ekelim. Ama bunlar bizi takip ediyor galiba.
Hi.
He, sen çiftçisin zaten. Özür dilerim abi. Kusura bakma. Tamam, bunları da böyle yukarıya taşıyalım. Tamam. En azından envanterimiz güzel. Oğlum, bu evin tasarımı güzel ya. Ben bu köylü evlerini sevdim. Hani klasik durmuyor. Bak buradaki ağacı da yok etmişiz. Güzel olmuş. Şimdi ne yapacağız? Madene inebilir miyiz? Biz bir eve yerleşelim. Bizim eve bir gidelim. Bizim ev hangisiydi? Çift katlı şuydu. Üst katında yerleşelim. Şu taraf bizim olsun. Sandığımız da var. Tamam, bunları böyle bırak. Yemek al. Elmaları da al. Birazcık bundan alalım. Odunlardan alalım. yirmi üç tane odun iyi. Kazmamızı da alalım yanımıza. Bir madene inelim o zaman. Ufaktan madende videoyu bitiririz. Diğer videoyu da madenden devam ederiz. Hani ilk iki video falan sıkıcı olur. Ama biz ilk etapta şeyleri bulduğumuz an, demirleri, madenleri topladığımız an hallederiz. Yoluna bakarız. Köylüleri evlendiririz. Köy, köylü sayısı çoğalır. Onları da gösteririm size. Şimdi maden ne taraftaydı? Bir tane maden vardı galiba. Burasının devamı var mı? Şu an gidici de tam burada bitti galiba. Şuraya bir tane koyalım, bir daha girmeyelim diye. Abi bak. Abi buradan zıplayamıyoruz mu? He. Unutmuşum ben Minecraft'ı. Ne zamandır oynamıyorum mu? Ben build'im çok yok. Aha bak, bunu kurtaralım buradan. Çık abi. Böyle yerleri de kapatsak aslında da bak maden girişiymiş. Madene bak anasını satayım. Buraları bir kapatmamız lazım ki hani düşmesinler. Tam buradan düşerseniz çıkarsınız zaten. Hatta şurayı da şöyle Burayı da şöyle kapatırsak ne oldu? Lag oldu. Tam burası böyle. Zaten köyü düzeltiriz. Yavaş yavaş. Hepsi bir anda bir videoda olmaz. Bu sandığa baktık mı? Bakmışız. Ne oldu lan? Ne yapıyorsunuz burada?
Hi there.
Bizim bu bizi sevmiyordu. Konuş diyelim. Sohbet edelim. Düzeldi mi acaba? İyi, sekize çıkmış, tamam.
Hi.
Bizim şey vardı ya. Pembe gözlü vardı. İsmini unuttuk. Bak şuraya koyun da çekebiliriz. Koyun da üretebiliriz. Maden, madene çıkacaktım da maden bulamadım. Birazcık ilerlesek mi? İnek minek de var. Bunlara güzel yer yapacağız zaten. Bunları biz değerlendireceğiz, öldürmeyeceğiz. Çünkü bu uzun soluklu bir seri olacak. Bu seri uzun soluklu olduğu için de hani kıt kaynakla geçinmek istemiyoruz. Güzel şeyler olsun. İmkanlarımız çok olsun. Bak şurası, burası değil de buradan bir yere gider mi? Yolu da kaybetmeyelim. Koordinatlarını da almadım. Bak buralarda da güzel koyunlar var. Yani tam cümlemi bitirdim bilmiyorum da ben bu ilk yeteneğim yoktu benim. Ben Minecraft'ta P V P'ciydim. Skyblock vesaire oynardık. O yüzden aman aman bir build yapmayacağım. Sadece benim amacım eğlenmek, aksiyon olsun. Çoluk çocuğa karışalım, görevleri yapalım. Da biz maden bulamadık ya. O zaman o delikli olanlardan birini kazacağız içe doğru. Kömür de istemiyorum. Ben video dışı da toplarım bunları. Ama benim amacım madene bir girmekti. İlk bölümde ilk yaptığım şey Minecraft'ta zaten madendi. Şu an o seriyi bozduk. Gelenek bozuldu. Ama işte durum bu. Bu modlu Minecraft'ın üzerine devamlı mod da yükleyebilirim. Hani önerdiğiniz, istediğiniz modlar varsa bir nokta yirmi nokta bir Fabric. O modları da söyleyebilirsiniz. Hani onları da yükleriz. Güzel olacağını düşünüyorum bu serinin. Hani ekstra ne diyebilirim? Böyle hani çoğu Minecraft videosu çekenler gibi işte uzak çekim vesaire yapmaya çalışırsam yaparım belki de. Tam öğrenemedim onu. Ama hani klasik normal a- agalarla beraber oynuyormuşuz gibi bir vibe vereceğim. Hani ben oynayacağım, siz izleyeceğiniz sanki siz de burada oynuyormuşsunuz gibi. Öyle olacak. Yani planım o yönde. Ondan sonra arkadaşlarla Minecraft içerikleri devamlı gelir. Yani çekerim. Önceki kanalda da çekiyordum. Beraber bir video çekeriz onlarla da. Korku modlarını beraber oynarız da kim ağlıyor? Bak bu ağlıyormuş. Bununla bir konuşalım. Bir sarılalım.
Hi there.
Köyümde ağlamasın kimse. Bu köyde herkes mutlu olacak. Gidin yatın hadi. Hadi yatma vakti.
Hello.
Koş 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 yatın.
Tamam, buna basınca da, bunu çalınca da herkes yatıyor. Tamam o zaman arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Şimdiden hani kanalımızın ilk videosu hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel bir seri olur. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ya küfür arada edebilirim. Hani çok etmesem de aksiyon dolu yerlerde ya da sinirlendiğim yerlerde. Hani ben neysem oyum, onu gösteririm. Ekstra rol yapmam. Evet, durum bu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bana destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarda da istediğiniz, aklınıza gelen mod varsa onları yazabilirsiniz. Ben de dediğim gibi iki üç tane mod var. Bir inventory pet, ağaç, bir de bu aile modu. Farklı mod var mıydı? Kurt modu falan vardı galiba da hatırlamıyorum. Belki aktif etmemişimdir. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.